Merhabalar, şu anda Şehit Oğuzhan Duyar Ortaokulu'ndayım. Yani oy vermek e, üzere okula geldim. Bu sandıkta oyumu kullandım buradaki okulda. Şablonla oyumu kullandım görme engelli bir seçmen olarak. Açıkçası şablonla oy kullanmanın bir takım problemleri var ama yine de kullanılabilir. Mantığını iyi kavramak gerekiyor. Her şeyden önce çok uzun şablonlar, oy pusulaları da öyle. Ben Ankara'dayım, ikinci bölgede Keçiören'deyim. Dolayısıyla hem ilçe meclisi için hem ilçe belediyesi için hem de büyükşehir için ayrı ayrı pusulalar ve şablonlar bulunuyordu. En uzunu ilçe belediyesi e, üyeliği idi. E, ve her birini şablona yerleştirmek, pusulaların her birini şablona yerleştirmek çok kolay olmuyordu açıkçası. E, tabii ki delik saymamız gerekiyor. Hangi partinin kaçıncı sırada olduğunu öncesinde bilmek gerekiyor. Bunun için Boğaziçi Üniversitesi Teknoloji ve Eğitim Merkezi GETEM e, açıklamalar bölümünde de linkini veririz. Orada erişilebilir olarak verdiler bu listeyi. Hangi il ve ilçedeyseniz gitmeden önce bu sayfadan indireceğiniz dosyadan hangi partiye oy vereceksiniz onun sıralamasını bulabiliyorsunuz. Açıkçası en solda birinci sırada AK Parti var. Oradan doğru sayacaksınız. En başlardaysa oy vereceğiniz parti iyi ama ortalardaysa iyi dikkatli saymanız gerekiyor. Yine şunu söylemek lazım. Mühür ve şablon uyumu problemli açıkçası. Mühürler şablonla uyumlu değil. Küçük olabiliyor, biraz e, deliğe uygun olmayabiliyor. Bu sorunu çözememişler gibi görünüyor. Özetle şunu söyleyelim. Şablonla oy kullanılabilir. Sandık görevlisinden veya yanınızda sizinle gelen kişiden e, uygun bir şekilde yerleştirmesini isteyiniz. En solda birinci sırada AK Parti var. O şekilde yerleştirmesini isteyiniz. Sıralamayı önceden biliniz. Delik sayacaksınız ve e, şablona uygun deliğe geldiğinizde de mührü basacaksınız. Biraz sert bassanız iyi olur açıkçası uyunuzdan emin olmak için. Katlamayı da yapıp hepsini, bütün pusulaları aynı zarfa koymanız gerekiyor. Muhtar için şablon yok. Onun için size verilecek kağıtlar var. Zaten dolaşıyorlar herkes. Siz istediğiniz muhtara oyunuzu verebilirsiniz. Şu bir problem olabiliyor açıkçası. Şablon mühüre, e, bu mühür bulaşabiliyor şablona. Yani ama oradan da işte yani neresine bulaştığını gerçekten sandık görevlilerinin e, merak etmesi lazım. Bakalım bu görme engelli hangi partiye oy vermiş diye pusulaya yerleştirecek şablonu da öyle sizin oy verdiğinizi anlayacak. Bu belki küçük yerlerde <laughs> olabilecek bir şey ama büyük yerlerde pek böyle olacağını düşünmüyorum. Eğer bir maniniz yoksa oy vermeye gidin. Mümkünse şablonla oyunuzu kullanın. Bunu deneyimleyin. Bunu istemiyorsanız da refakatçi bir kişiyle, yanınızda güvendiğiniz bir kişiyle oyunuzu verin. Kazanan Türkiye olsun.